Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün şans blokları ile arkadaşlar Turgut abinin skinini keseceğiz. Turgut abiden bizzat izin aldım. Dedi yapabilirsin falan, sıkıntı olmaz dedi arkadaşlar. Ve ben de yapma şey yaptım ve elimden geldiğince böyle hikaye bazlı yapmaya çalıştım sizleri daha fazla eğlendirebilmek için. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım beğenirsiniz daha doğrusu. Ve diyeceğim başka bir şey yok. Eğer bu tarz, dediğim gibi bu tarz şans bloklarının daha fazla gelmesi istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Önerilerinizi lütfen yorum atın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu arada bu şu anki yapacağım şey, inanın 5 keredir deniyorum. Video böyle ikide bir Minecraft crash falan değişik değişik hareketlerde bulundu. Bu yüzden bayağı bir uğraştım. Lütfen arkadaşlar videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Evet. Evet, anlıyorum. Evet. Beden diliniz çok güzel kralım. Evet. Bütün her şeyi bana anlattınız. Tamam. Kralımız dedi ki, bu arada kralımızdan da bahsedeyim. Kralımız kafasını sallayarak bana demek istediklerini anlatıyor. Ben 30 yıl eğitim aldım arkadaşlar. Onun sırf kafasını böyle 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 sallaya sallaya bana konuşmalarını anlatması için krallığın önünde arkadaşlar bir tane yaratık canavarımsı bir şey varmış. Ve köylüler ondan çok korktukları için tuvaletlerini bile yapamıyorlarmış. Bu yüzden donlarına sıçıyorlarmış. Bak bu sıkıntı olabilir. Donlarına falan filan aynen sıkıntı olabilir bu. Tuvalete yapamıyorlarmış, donlarına yapıyorlarmış. Ve asıl sıkıntısı da tarım falan filan yapamadıkları için yemek falan da yapamıyorlarmış korkudan. Baksana tarım falan almamışlar, tertemiz. Cillop gibi. Almadıkları için leş gibi boklarını yiyorlarmış arkadaşlar ve o bokların da karınlarını doyuruyorlarmış. Evet, çok güzel konuşuyorum. Ben de konuşma özürlüyüm. Bu yüzden bir 30 yılda arkadaşlar konuşma eğitimi alacağım. Ve kralımız diyor ki onları, o canavarı buradan kov ve bütün ülkeye, krallığımıza barışı getir diyor. Sevgiyi, saygıyı getir diyor. Hem senin saygınlığın da artacak diyor. Köylüler seni daha çok sevecek diyor. Artık sıçacaklar çünkü. Evet, bu sıçma olayı biraz benim moralimi bozdu. Çünkü bir insan rahat sıçmalı. Bu arada dedi ki üstümde bulunan 64 tane özel bloğu al. Bu bloklar özel dedi. Hiçbir yerde bulamazsın dedi. Çok özel dedi. Böyle itemlar falan çıkıyor dedi. Onları kullan dedi. Demek ki bu zor güne nasipmiş dedi. Evet, kullanalım bakalım. Ah!
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Şu anda büyük bir sıkıntı içerisindeyiz. Çünkü ki game rule falan filan çekmedik. Hemen game rule keep true yapalım arkadaşlar. Evet. Bunu siz görmediniz. Bunu şu anda siz görmediniz arkadaşlar. <laughs> Bunu şu anda siz görmediniz. Evet. <clears throat> Başlıyoruz. <laughs> Devam edelim. Ne çıktı? Aa, zümrüt blok güzel. Çubuk. Tabela falan filan asarız, güzel olur. Bir karnımızı biz bir doyuralım. Karnımızı biz bir doyuralım. Leş gibi az karnımızı doyuruyor. Doyur, doyur, doyur. Güzel. Böyle bakalım ne çıktı. Chest güzel abi. Güzel, iki tane altın elma. Şöyle hızlı bir şekilde kırarsak güzel. Oo, bak bu sıkıntı oldu. Hemen şu arkayı. Köpekler de burada içerideki köylüye arkadaşlar bakıp duruyorlar. Köylü de çıkamıyor dışarı. Köpekler engel oluyor. Şurada mezarlıkta açıyoruz gerçi ama sıkıntı olmaz. Evet. Kardeşlik köylü, bakalım ne veriyorsun? 20 elmasa bunu yay may. Abi bu ne, gözünü seveyim ya. Bunlar ne abi, beni düdükleme yer. Al düdükle düdükle. Düdükle düdükle. Düdükle düdükle, hadi düdükle. He he. Hadi. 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 Düdükle. Adam düdükleme yer arıyor. Düdükçü ya. Düdükçü kardeşlik köylü diyor bir de. Tam bir düdük ya. Düdüklemek için yer arıyor. Bakalım. Oo, bir dakika, en sevdiğim şey. Alalım buradan. Ne çıktı? Oo, yemek çıktı. Güzel. İdare eder. İdare eder. O zaman az daha hemen kıralım. Daha 50 tane falan filan var. Zombi kafaları çıkıyor. O elmaslar, melmaslar, güzel itemlar çıkıyor. Güzel. Abi leş gibi o ses çıkmasaydı daha iyi olabilirdi aslında. Abi bu itemları al. Buna bir dakika, şunu alalım. Şunu al. Burada örs mörs var mı lan? Bakıyorum. Varsa da ben görmüyorum. Şöyle. Ana! Ana! Ana, köpekler koruyun beni. Köpekler saldırın, köpekler saldırın, köpekler. Saldırın köpekler. Köpeklerim saldırın. Köpeklerim saldırın köpeklerim. Köpeklerim saldırın, kralınızı koruyun. Kralınızı koruyun. Kralınızı koruyun. Kralınızı koruyun beyler. Kralınızı korusanıza. Kralınızı koruyun. Şunları oltala, oltala, yaklaşmayın bana, yaklaşma köpeklerim, koruyun onları. Köpeklerim saldırın. Saldırın. Saldırın pisliklere. Pislik zombiler sizi. Leş gibi öldüm. Abi siz neden böyle şey yapıyorsunuz ya? Ayağa kalkın, ayağa kalkın, dövsenize şu zombileri. Bilmem neleri dövün, öldürün şunları. Siz buranın güvenlikçisisiniz. Evet, güzel, evet, arkada da öldürün şunları. Evet, şu köpekleri cidden sevdim, işe yaradılar ilk defa. Evet, adamsınız siz var ya, adamsınız. Ya bunlar nereden geliyor ya? Öldürün oğlum şunları. Her yerdeler, leş gibiler ya. Yemin ediyorum leş gibi ya. Neyse gidelim. Köpekler beni takip edin, adam olun. Şuraya koyalım.
Aa, altın maltın bir şeyler çıktı da pek işimize yaramaz herhalde. Kova mova bilmiyorum, obsidyen falan filan pek işimize yaramaz. Şöyle koyalım. Bizim ihtiyacımız olan böyle diamond'dır falan filandır. Bak bu güzel. Diamond'ı alırız oradan. Güzel. Balık malık çıktı. Et. Oo, bir dakika, şunları biz koyalım. Baş var çünkü bayağı bir başımız var envanterimizde. Keskinlik 5. Allah Allah, güzele benziyor. Şu kazmayı adam akıllı bir demir kazma falan yok mu ya? Şunları atalım şöyle. İşimize yaramayacak bunlar. Bu elması al. Şuradan başka ne alabiliriz abi, gözünü seveyim. Başka bir şey alamayız sanırsam. Şu demir zırhı almaya. Elmastan aşağısını takılmıyoruz. Şunu bir kır. At çıktı, her yer at oldu. At dur. At zırhı falan çıkar, size giydireceğim. At, oo, özel potion, bu potion'u severim. Ne çıktı? Yine de baş. Oo, yine potion çıktı abi. Galiba şansın dibine vurduk şu anda. Kardeşlik köyü ne veriyor? Yine bizi düdüklemeye yer arıyor bu kardeşlik köylüsü. Bizi vere düdüklüyor. Her yerde golden apple'lar, golden apple'lar güzel. 20 tane kaldı, bunu başar. Abi yine mi? Yine mi gözünüzü seveyim? Yine mi ya? Yine mi abi, gözünüzü seveyim ya? Öldürün onları beyler, öldürün. Kralınızı koruyun bir kere de. Şu kralınızı koruyun. Gelin buraya. Tek atıyorum size zaten, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, korkmuyorum sizden. Sizden korkmuyorum. Tek yiyorsunuz hala, niye geliyorsunuz? Evet. Aa! Ana köpekler yanıma ışınlanırsa çok kötü olur. Ana köpek. Sen de öldün yalan. Dur, sana acı yaşatmayacağım. Ya da kılıcımı yaşat. Yazık. Eşek gibi öleceksin şimdi. Cayır cayır yanacaksın. Burada da bir tane açalım hatta. O kadar psikopatım. Ne oluyor lan? O kadar psikopatım. Orada bir açtık, leş gibi şey çıktı. Disk çıktı. Oo, işte bundan bahsediyorum. Evet köpeklerim, saldırın şu kuçu kuçulara. Ne çıktı? Zombi. Sen bir şöyle bir uzaklaş bakayım oradan. Köpekler saldırın abi zombiye. Ne çıktı? Baş. Evet, elmas falan filan. Abi demir zırh falan filan yok mudur ya? Oo, demir kazma, tam da iyi kazma lafın üstüne gelirmiş. Şu alalım şöyle. Şurada da bir tane vardı sanırsam, onu da alalım. Başka bir tane de orada vardı. Başka yoktu herhalde. Bunlar işimize yarayacak arkadaşlar. Bunlar bizim hayatımızı kurtaracak. Zümrüt falan filan da alalım. Belki işimize yarar. Evet. Aa! Dur, burada da kırmaya devam arkadaşlar. Zaman kaybı yaşamayacağız. Burada da kırmaya devam. Ne çıktı? Aa! Neyse, ani bölüm yaşattı bize. Güzel oldu. Şurada bir şey yapalım. Oo, elmas kılıç falan filan. Güzel. Abi dur, kır hemen, kır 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 kır. Çık abi şuradan. Neyse arkadaşlar, öldük. Yapacak bir şey yok. Şuradan da hemen kırmaya devam edelim. 7 tane kaldı. Evet. Obsidyen, kitaplar falan filan. Sen kimsin? Tek yersin, adam ol. Dur şu sütü içmeliyim abi ya. Yine mi ya? Abi patlamayın. Gözünüzü seveyim ya. Zombiler saldırın şunlara. Sizi bir işe yarayın ya. Abi bu nedir? Kralımızı öldürteceksiniz. Kralımız ölecek. Kralımız ölecek. Vurulmuyor.
Leş gibi ya, yemin ediyorum leş gibi arkadaşlar. Ne çıktı? Şu coin al abi şuradan. Şöyle at şunu. Atamadık yalan. Abi patlama. Şöyle. Patlama abi, patlama. Köpekler siz de bir işe yarayın ki. Keşke işe yarasanız ya. Ya vurulmuyor lanet gibi ya. Yemin ediyorum işkence. Leş gibi işkence arkadaşlar. Şimdi şöyle şuradan şunu ne var abi gerek? Şunları biz bir giyelim say. Bunlar ne öyle ya? Şunu bir at abi bakayım şuraya. Ne çıktı? Dua et baş çıkmadı diyor. Bak TNT falan çıkaydı zaten GG olurduk. Ben nasıl akıl şey yapamadım bunu. Burada bir kıralım. Leş gibi şey çıktı. Abi sen zombi, sen orada kal abi. Sen orada kal. Sen iyi zombisin. Bana saldırmıyor. Bu ağaç saldıracağı tuttu. Sen bir git abi şuradan. Zombiler saldırın abi. Gözünüzü seveyim. Bir işe yarayın ya. Boyları yetmiyor galiba. Saldıramıyorlar. Şunu at. Şunu da karnımızı doyuralım. Öldürdüler onu. Şimdi nelerimiz var bakalım. Bu arada time set 0 yapalım. Gündüz olsun, bir kendine gelsin oyun. Evet şimdi iki tane Lucky Potion'umuz var. Güzel. Bu arada kralım teşekkür ederim. Çok iyi şeyler çıktı. Şimdi buradan neler alabiliriz arkadaşlar? 5 tane demir bloğumuza. Demonik var. Demonik. Bunu alalım ya. Psikopatça görünüyor değil mi? Dur. Infukit. Şuna bir dakika. Şunu bir aldık zaten. Aynen demir zaten, bu zümrütü alacaktık. Emerald. Setimizi alalım, Emerald setimiz dur. Şunları bir atıyorum ya. Envanter çöp doldu abi, bu ne ya? Gözünü seveyim. At bir git uzayın ya. Vallahi billahi. Dur. Bundan alalım biraz. Evet. 5 tane şeyimiz oldu. Tam ölümsüz gibi bir şeyiz galiba. Buradan 3 tane zümrütümüz. Buradan demirden alalım. Demirimiz de yokmuş. Elmasımız da yok. O zaman ne yapıyoruz? Demirleri biz bir blok haline getirebilelim. Odunumuz lazım. Odun gerekiyor. Odun yok mudur odun? Hey odun. Şuradan odun kıralım bari ya. Şu köylülerin evinden bir odun çalalım. Köpekler önüme geçmeyin abi. Şuradan odunu çaldık. Ve kendimize bir çalışma masası yapalım şuradan. Tamamen doğal. Hepsi tamamen doğal arkadaşlar. Koyduk. Şimdi elmas blok ihtiyacımız var galiba. Şöyle koyduk. Tamam. Başka bir şey de yapamıyoruz zaten. Başka altın blok yapalım. Evet şöyle. Başka da yok zaten galiba. Bir tane de şöyle demir bloğu yapalım bakalım. Nelerimiz var şimdi? Pantolon tamam. Zırh yapamıyoruz. Şöyle yapabiliriz. Bundan altın alırız.
3 tane oldu. Ayakkabı var. 3 tane de bir tane zırh alıp bir dakika. Şöyle nerede altın? Altın üçlü yok mu abi? Yok. Altını diamond yapabiliyoruz. Güzel bu. Şöyle yapalım. Evet, yetecek galiba. Buradan bunu alacağız. Nerede lan? Heh, bunu aldık. Şapkayı da aldık. Tamamdır abi. Tamamen set olduk şu anda. Tamamen en zümrüt set oldu. Abi mükemmel oldu. Yemin ediyorum mükemmel oldu. Karnımızı bir doyuralım da köpekler, siz beni ne yapıyorsunuz böyle düdüklüyor musunuz anlamadım ki. Abi bir açıl. 5 tane demonik almam gerekiyor benim ya. Nasıl alabiliriz bunu arkadaşlar? Nasıl alabiliriz? Zümrütümüz var ama zümrüt de bir işe yaramayacak ki bize. Hiçbir şey alamıyoruz. Bundan alamayacağız yani. Aa, büyük sıkıntı arkadaşlar. Şurada murda yok muydu? Az bir dakika. Say bunların altında demir bloklar olması gerekiyor. Bakalım var mı? Aynen var. Süper abi. Yemin ediyorum iyi kafam çalıştı. Bak çok zekiyim. Gaza geldim şu anda. Harbiden ben bu kadar zekiymişim mi lan? Yemin ediyorum var ya, şundan alalım, kaç tane? 5 tane lazım. Ya abi içime girmeyin yeminle, tamam. Anladım, beni düdüklemeye çalışıyorsunuz ama bu kadar da belli etmeyin ya. Sahibinin ayağına beni düdüklemeye çalışıyorsunuz. Şimdi buradan bir tane Demon 2 alalım abi. Sen bir uza buradan. Şimdi buradan çöpleri atıyorum. Çöpleri at abi. Şunları falan atıyorum. Lazım olduğunda buraya gelir alırız zaten. Bir dakika enç basalım. Şöyle iki tane koyalım ki gaza gelsinler. Şunları çıkart. Çünkü boss'umuz gerçekten sağlam. Kırılmazlık 1. Leş gibi. Koruma 1. Hasar koruması 1. Koruma 1. Hadi sen de sağlam bir şeyler gelsin abi. Keskinlik 1. Güzel işe yarayabilir. Güzel böyle parlıyoruz falan filan. Şuraya şunları atıyorum. Zümrüt, obsidyen falan filan. Şunları at, şunları at. Sandık mandık. Şunu al. Şunu at. Tamamdır. Bunlarla kapışacağız. Kesinlikle bunlar kapışma itemları. Evet, gidiyoruz kralım. Gidiyorum kralım. Şimdi boss'la kapışacağız. Şimdi boss'un canını okuma zamanı. Nerede abi boss? Çıkışa gitmeliyiz hemen. Köpekler de beni takip ediyor vere. Bir vurayım bakayım köpeğe. Oo, oo. İşte bu. Bir dakika, sağ tuş falan yapılıyor mu? Oo, block hit falan. Güzel. Böyle çi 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 yapacağız. Bu ne lan? Trollaga, Trollaga 2. Abi sizin kafanız mı? Tamam, öleceğim falan mı düşünüyorsunuz? Ölmeyeceğim yani, öyle bir hisse kapılmayın. Zor durumda. Turgut baban yaşamak da ölmek de iki pişir. Nasıl bir psikopat canavar bu? Gidelim bakalım. Abi kola bir daha yumruk atayım, sen düşman mısın? Oo, bir dakika. Oo, çı çı çı, köpeklerim de saldırıyor. Köpeklerime vurmamalısın. Çı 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 çı. Çı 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 çı. Dur, öleceksin abi, öleceksin, öleceksin. Beni öldüremezsin. Golden Apple'ın etkisi bitmedikten sonra beni öldüremezsin. Abi çok fena patlıyor buraları. Çok fena. Creeper'lar, Creeper'lar her yerdeler. Öl abi. Abi bu bize bir dakika, vurabiliyor musun sen? Direncimiz falan filan da var. Aslında bu sağlam bak, böyle yarım demek. Bir zırhı çıkarayım, sana acıyorum bak zırh. Oo, bir dakika, vuruyor bizi var ya, bu bizi öldürecek. Harbi diyorum öldürecek. Bir öldürelim, bir Golden Apple yiyelim, canımız dolsun.
Öleceksin. Ölecek. Çı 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 çı. Çı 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 çı. Yaşamak dönmekteki bir şeydir. Hadi. Abi çok sağlam, yeminle çok sağlam bu. Ölmüyor abi, baksana. Lucky Potion falan için bir tane ya. Ya şimdi hayatta öldüremezsin. Lucky Potion. Ta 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 ta. Vuruşum bile gözükmüyor. O kadar hızlı vuruyorum şu anda. Acele 505 bin. Abi suya attım bunu. Oo, bir dakika kaçalım ya. Bunu bir sıkıştırırsak çok rahat öldürebilme ihtimalimiz yüksek. Evet çık abi. Çıkamıyor da. Çıkabiliyor mu? Sudan çıkamıyor galiba. Önünü böyle bir açalım. Yardım edelim buna bir. Heh, çıktı. Evet şimdi sen böyle bir gel. Abi ne oluyor? Bana vurman gerekiyor şu anda. Bana vurman. Çok değişik bir yaratık bu galiba. Millet aslında saldırmıyor. Böyle bir dost canlısı gibi gözüküyor ya. Ben kaçıyorum abi. Bu suda dövüşülmez. Suda imkan yok, dövüşülmez. Bakalım takip edecek mi bizi? Aslında etmiyor. Takip, bundan kaçınca takip etmiyor aslında. Değişik bir şey. Gel bakayım. Gel bakayım buraya. Değişik bir yaratık bu. Böyle gözlüğü falan filan, şapkası mapkası, değişik bir şey. Dur abi şöyle. Abi sen bir şuradan şöyle uzayacaksın, anlatabiliyor muyum? Sen bir şöyle uza. Abi çok güçlü, yeminle ölmüyor ya. Ben şimdi kralıma nasıl bir şey anlatacağım? Ben bunu öldüremezsem kralıma rezil olur. Zaten öldüm mü öldüm demektir. Kralıma bir şey de anlatamam. Kralım yani bildiğin ölmüşümdür zaten. Garip garip cümleler kuruyorum şu anda, bu ölmüyor. Lucky Potion'u boşuna mı içtim ben? Güçlenmedim mi ben? Abi beni öldürecek bu. Vallahi beni öldürecek, Golden Apple yemeliyim. Abi sen bir git ya. Vallahi bu ölmüyor. Harbi diyorum çok sağlam, çok güçlü bu. Harbi diyorum çok güçlü. Ça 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 ça. Dur. Ta ta çi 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 çi. Vurulmuyor da, vurulmuyor da. Vur şuna. Vur şuna. Evet bir tane vurduk. Abi öl artık. Vallahi billahi öl artık. Hadi. Ça çi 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 çi. Ça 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 ça. Abi gözünü seveyim, Lucky Potion. Böyle acele 4 falan filan gelmiş. Değişik değişik böyle. Kılıcım kırıldı, sen ölmedin. Ne yapacağım ben şimdi? Kılıcım leş gibi kırıldı. Dur. Hemen base'e gidip Diamond kılıç yapmalıyım. Evet hızlıca gitmeliyim. Abi nasıl bir şeydir? Kılıcımı kırdı ya. Yemin ediyorum 10 numara kılıcım vardı ya. Diamond kılıcı alacağız. Bunlar hala dans edin. Şimdi buraya gelsin de sizi Mongollasın, görün siz. Böyle beyninize beyninize vursun. Kralım geliyorum kralım. Kralım. Lütfen itemlar yerde kalsın. Bakalım itemlar orada mı? Ver hemen bütün itemları. Ver hemen diamond kılıç. Hemen koş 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 koş. Adamın canı dolmadan. Özel yetenekleri falan da vardır çünkü onun. Koş abi koş koş. Hızlı olmalıyız, hızlı. Hızlı olmalıyız. Hemen şöyle çat çat. Soldan. Güzel. Abi bunu başarabiliriz. Sanırsam bunu başarabiliriz. Bakalım itemler kırılacak. Adam hala ölmedi. Baksana ne kadar sağlam. Bir de böyle şapkası mapkası var. Baya bir sağlam yani o şapkası. O şapkası bence baya bir sağlam. Dur. Ta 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 çat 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 Sıkıştırdık, güzel sıkıştırdık. Sıkıştırdık, öl artık. Öl artık. Abi öl artık. Baya bir sağlam, yemin ediyorum baya bir sağlam bu ya. Kaç bin, yüz bin canın var senin öyle. Abi bilmiyorum da Golden Apple'lar bitecek, bu kılıç kırılacak ama adam, bu canavar hala ölmedi, gözünü seveyim ya. Ben öleceğim, bu ölmedi. Hemen bir Lucky Potion içelim. Öl abi öl. Ça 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 ta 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 ça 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 ça. Öl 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 öl. Hadi hadi. Ah, kestik. İşte bu. Bir dakika, kralım hemen söylemeliyim. Kralımı öldürdüğümü söylemeliyim, rapor etmeliyim ve bu görevi başarıyla tamamlamalıyım. Oh, inan var ya öleceğim diye çok korktum. Dur gidelim hemen şöyle. Kralım, kralım beni duyun kralım. Kralım. Neredesin kralım? Göremiyorum sizi. Uzun boyunuzu göremiyorum. Bir dakika, boyunuzu nerede? Heh, kralım buradasınız. Kralım onu öldürdüm. Ne diyorsunuz kralım? Ne düşünüyorsunuz hakkımda? Kralım diyor ki aferin adam ol diyor. Burayı adam gibi koru diyor. Bir boka yaramıyorum falan diyor. Sen kimsin oğlum? Şş, vururum beynine beynine vururum senin ha bak. Şş, kralsın diye demeç de işlemiyor sana ama. Neyse sana bir golden apple vereyim. Senin boyundan büyük lan golden apple. Sen nasıl kralsın? Al lan bunları. Şş, al şu elmas seti falan da giyersin. Yani şu köpeklere falan hava atarsın, anlatabiliyor muyum? Her neyse arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız paylaşın ve beğenin arkadaşlar. Önerinizi de yorum olarak atmayı unutmayın önerilerinizi. Hepinizi çok çok seviyorum. Elimden geldiğince böyle hikaye bazlı yapmaya çalıştım arkadaşlar. Kendinize bakın ve hoşçakalın.